Bilişim sistemleri üzerinden nitelikli dolandırıcılık suçunu işleyenler düzenlenen eş zamanlı operasyonla yakalandı. Bursa İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle nitelikli dolandırıcılık suçuna dair yürütülen soruşturma kapsamında şüpheli şahısların dolandırıcılık suçu işledikleri, ayrıca yüklü miktarda para transferi olan çok sayıda şirketin suça aracılık ederek vatandaşları mağdur ettikleri tespit edildi. Düğmeye basan emniyet güçleri aralarında Konya'nın da bulunduğu 25 ilde 35 ayrı adrese aynı anda operasyon düzenledi. Operasyonlarda çok sayıda dijital materyale el konulurken Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 38 şüpheli şahıs tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Şüphelilerden 18'i tutuklanırken 20'si hakkında adli kontrol kararı verildi. Cezaevinde bulunan diğer şüphelilerle ilgili işlemler sürüyor. Ayrıca suçtan elde edilen mal varlığı değerlerini aklama suçundan şüpheli şahıs ve şirketlerin çok sayıda banka hesaplarına ve şüpheli iki şahsa ait 2 adet araca el konuldu.